Biliyorsunuz dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Başkanlığı'nda toplanan Bilim Kurulu tam kapanmanın da içinde yer aldığı çeşitli önerileri bugün yapılacak kabineye sunmak üzere hazırladı ve biliyorsunuz ki yeni kısıtlamaların sinyallerini verdi. İşte bugün Başkan Recep Tayyip Erdoğan Başkanlığı'nda yapılacak olan kabine toplantısında yeni kısıtlama tedbirlerinin neler olabileceği sorusu masaya yatırılacak. Ve bu nedenle de milyonlarca kişinin gözü kulağı bugün yapılacak kabine toplantısında olacak. Yine Türkiye genelinde özellikle Ramazan ayında en az hareketliliğin yaşanması için neler yapılmalı? Ramazan ayında vaka sayıları, artan vaka sayıları nasıl düşürülebilir? İşte bu sorulara yanıt aranacak. Bugün yapılacak kabine toplantısında ve yüksek ihtimalledir ki yeni kararlar elbette ki açıklanacak. Bunu bekliyoruz kabineden çıkacak sonuçları. Ve bunun yanı sıra elbette ki uzmanlar vaka sayılarının düşürülmesi için biliyorsunuz tam kapanmaya işaret ediyor. Tam kapanmanın olması gerektiği görüşünde birleşiyor. Tam kapanma olabilir mi? Eğer olursa bunun sonuçları ne olur? Bu soruya da bugünkü kabine toplantısında yanıt aranacak. Ramazan boyunca kamuda kademeli mesaiye geçilmesi, yine özel sektörde yine kademeli mesainin esnek çalışma modelinin teşvik edilmesi, kalabalık cadde ve sokaklara girişte HES kodu zorunluluğu, yine park ve caddelere girişin sınırlandırılması da kabinede ele alınacak öneriler, tartışılacak öneriler arasında yer alıyor. Ve son olarak da yine Ramazan Bayramı'nda iller arası seyahat kısıtlaması getirilmesi de bu akşam yapılacak kabine toplantısında ele alınacak bir diğer başlık olacak Erkan Tan.